Çok yukarı seviyelere çıkmıştı. Fakat maalesef bu 5 yıllık süre içerisinde bu beklentinin yanına bile yaklaşamayan bir belediye olduğu gibi kendisini skandallarla andıran, herhangi bir yapısal projeye imza atmayan ve borç batağında bir belediye ile karşı karşıyayız. En basit örneğinden baktığımızda bu belediye neyle anılıyor? Bu belediye şu anda işte sağlıkçı heykelleri, o pandemide yapılan sağlıkçı heykelleriyle anılıyor. Daha önce bizim Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın açmış olduğu parkın sadece ismini değiştirerek biz bu parkı yaptık, açıyoruz diye genel başkanına bu kurdeleyi kestirerek açılmış olan parkı yeniden açmasıyla anılıyor. Denizli'de Merkezefendi Belediyesi toplumsal cinsiyet eşitliği başlığı altında LGBT'yi bünyesine alıp belediye içerisinde bir birim oluşturmak istemesi ve bizim buna karşı çıkmamızla anılıyor. Hepsinden önemlisi şu anda borç batağına girmiş, arsalarını satmak zorunda kalan bir belediye anlayışıyla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz bütün kamuya bağlı belediyeler, iktidar olsun, muhalefeti olsun bizim anayasamız gereğince Sayıştay tarafından denetim altına alınıyor. Ve her sene Kasım ayında bir önceki senenin Sayıştay raporları belediyenin denetiminden sonra bu raporlar ortaya çıkıyor. Biz de Merkezefendi Belediyesi'nin bir nevi karnesi olan Sayıştay raporunu incelediğimizde maalesef çok acı bir tabloyla karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Bu tabloda şöyle, yaklaşık olarak belediyenin faaliyetlerini denetleyen raporun 35 sayfasının yarıdan fazlası Merkezefendi Belediyesi'nin yapmış olduğu usulsüzlükler, yapmış olduğu hukuksuzluklar ve bunların tespitiyle ilgili geçmiş durumda. Yani inşallah vaktimiz vardır. Ben özetin özeti bu usulsüzlükleri kısaca yazmak istemiştim. Bayağı bir uğraştık. Kısalta kısalta bazı şeyler ya bu da çok usulü işlemlerde eksiklik vardır falan diyerek ama ana hatlarıyla 7 sayfaya kadar indirebildik. Bakın meselemiz burada bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek meselemiz var. Esas bizim için amacımız o. Kamu kaynaklarının akıllı kullanımı, herkesin hakkı olan belediye bütçesinin düzgün bir şekilde kullanılarak vatandaşımıza hizmet edilmesi noktasında basın mensubu arkadaşlarımıza biz bu evrakları sunacağız. Benim şu anda okuyacağım maddelerin tamamı Sayıştay'ın Merkezefendi Belediyesi'ne yönelik 2022 yılı denetim raporu Kasım ayından ve noktası virgülüne kadar okuyacağımız şeyler bunlardan alacağım ben bunu. Oradan okuyacağım.
Toplamda 36 sayfadan oluşuyor.
36 sayfadan oluşuyor. Şimdi arkadaşlar çok ayrıntılı detaylı şeyler var ama ben ana maddeleri kısaca anlatmak istiyorum.
Birincisi, mesela yapılan bu denetlemelerde kamu idaresinin sözleşmelere dayanarak giriştiği taahhütlerinin ve bunların yerine getirilen kısımlarının muhasebeleştirilmemesi nedeniyle belediye bilançosunun söz konusu yüklenimlere ilişkin doğru bilgi sunmadığı görülmüştür. Bu Sayıştay raporunun birebir tabiri. Bir açıklaması var bunun. <clears throat> Yapılan incelemede yüklenmeye girişilen 49 adet taahhüt işleminin yukarıda belirtilen mevzuat hükümleri uyarınca mali tablolarda 176 milyon 590 bin TL olarak izlenmesi gerekirken 180 bin 277 bin TL olarak izlendiği tespit edilmiştir diyor ve devam ediyor. Bunun da 273.734.83 TL'sinin kayıtlardan çıkışının yapılmayarak bu hesaplarda izlenmeye devam edilmesinden kaynaklandığı tespit edilmiştir. Yine Çevre Koruma Kontrol Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen alımlardan, satın alımlardan, temizlik araç ve gereçleri için alım için ödenen 1 milyon 796 bin lira, temizlik malzemesi için ödenen 1 milyon 323 bin lira, ilaç alımı için ödenen işte 166 bin TL şeklinde bu şekilde devam ediyor. Bunların KDV indirim konusu yapılarak 191 indirilecek katma değer vergisi hesabına kaydedildiği, bu hesaplardan KDV'den mahsup edilmesi nedeniyle devreden KDV tutarlarının arttığı ve buna göre katma değer vergisi hesabının bu tutar kadar fazla göründüğü tespit edilmiştir diyor. Yani en basit bir muhasebecisinin bile yapmayacağı bir hatayı koskoca belediye başkanlığı yapmış durumda. Yine aynı şekilde 110 milyon 54 bin TL'lik bir mal alımları toplamı 33 milyon 795 bin TL olduğu, mevzuatın öngördüğü %10'luk bir aşım limiti var arkadaşlar. Kanunen öngörülmüş bu mevzuatın aşım limiti satın alınan mal alımları için. Maalesef Merkezefendi Belediyesi bunun %30.71'e kadar ulaştırmış durumda. Yani kamu ihale